Ramazan ayının fazileti ve ilk gününün önemi hadislerle ramazan ayı İslam dininde büyük bir öneme sahiptir. Bu ay sadece oruç tutmakla sınırlı kalmaz. Aynı zamanda nefsi terbiye etmek, sabrı artırmak, ibadetleri çoğaltmak ve Allah'a yakınlaşmak için büyük bir fırsattır. Ramazan ayının ilk günü ise manevi olarak çok kıymetlidir. Çünkü bu gün ibadetlere ve arınmaya başlanan niyetlerin tazelendiği mübarek bir gündür. Bu yazıda Ramazan ayının fazileti, sahur ve iftarın önemiyle Ramazan'da yapılması gereken ibadetleri hadislerle açıklayacağız. Ramazan ayının fazileti, Ramazan ayı Allah'ın rahmet, mağfiret ve bereket kapılarını açtığı bir aydır. Bu ayda yapılan ibadetlerin sevabı kat kat artırılır ve tövbeler kabul edilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayının önemini şu hadislerle bizlere bildirmiştir. Ramazan günahların bağışlandığı aydır. Ramazan ayı geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulur. Buhari Savm 9, Müslim Sıyam 163. Bu hadis Ramazan ayının manevi temizlenme için büyük bir fırsat olduğunu gösteriyor ya. Allah bu ayda kullarına daha fazla merhamet eder, tövbe edenleri bağışlar ve cennet kapılarını açarak rahmetini artırır. Kim Ramazan ayını iman ederek ve sevabını yalnızca Allah'tan bekleyerek geçirirse geçmiş günahları bağışlanır. Buhari Savim 6, Müslim Müsafirin 173. Ramazan ayını sadece aç kalmak olarak değil, tam anlamıyla bir ibadet ayı olarak geçirmek geçmiş günahların affına vesile olur. Bu yüzden orucu sadece bir zorunluluk olarak değil, manevi arınma süreci olarak görmek gerekir. Ramazan bereket ve rahmet ayıdır. Size Ramazan ayı geldi. O mübarek bir aydır. Allah bu ayda size oruç tutmayı farz kıldı. Onda göklerin kapıları açılır. Cehennemin kapıları kapanır. Azgın şeytanlar bağlanır. Onda öyle bir gece vardır ki 1000 aydan daha hayırlıdır. Kim o gecenin hayrından mahrum kalırsa gerçekten büyük bir mahrumiyete uğramış olur. Nesai Sıyam 5, Ahmed bin Hanbel Müsned 2 230. Bu hadis Ramazan ayının nedenli kıymetli olduğunu anlatır. Özellikle Kadir Gecesi'nin bu ayda bulunması Ramazan'ın değerini daha da artırmaktadır. Ramazan'ın ilk gününün önemi, Ramazan ayının ilk günü manevi olarak büyük bir başlangıçtır. Oruç ibadetine niyet edilerek başlanır ve bu niyet insanın ruhen yenilenmesine vesile olur. Kim Ramazan'ın ilk gününde oruç tutarsa Allah onun geçmiş günahlarını bağışlar. Tirmizi Sam 1. Bu hadis Ramazan'a güzel bir başlangıç yapmanın önemini vurgular. İlk gün insanın ibadet bilincini tazelediği, günahlardan arınma sürecini başlattığı gündür. İftar gün boyunca Allah rızası için tutulan orucun açıldığı vakittir ve büyük bir manevi değere sahiptir. Oruçlu için iki sevinç anı vardır. Birincisi iftar yaptığı zaman, ikincisi ise Rabbine kavuştuğu zamandır. Buhari, Savm 9, Müslim Sıyam 163. Bu hadis iftarın sadece bir yemek yeme anı değil, Allah'ın rahmetini hissetme anı olduğunu gösterir. Kim bir oruçluyu iftar ettirirse, oruç tutanın sevabı kadar sevap kazanır. Oruç tutanın sevabı ise hiç eksilmez. Tirmizi Savm 82, İbn Mace Sıyam 40. Bu hadis de iftarın paylaşmanın ve kardeşliği güçlendirmenin bir vesilesi olduğunu anlatır. Ramazan'da yapılacak en önemli ibadetler, Ramazan ayı boyunca yapılması gereken bazı önemli ibadetler şunlardır. Oruç tutmak farzdır ve büyük bir sevap kaynağıdır. Kur'an okumak bu ay Kur'an'ın indirildiği aydır. Bol bol Kur'an okumak gerekir. Teravih namazı kılmak, Ramazan gecelerini değerlendirmek için sünnettir. Dua ve tövbe etmek, Ramazan ayı duaların en çok kabul edildiği aydır. Sadaka ve zekat vermek, ihtiyaç sahiplerine yardım etmek, Ramazan'ın ruhuna uygundur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Ramazan ayında yapılan nafile ibadet diğer aylarda yapılan farz ibadet gibidir. Ramazan ayında yapılan farz ibadetlerin sevabı ise diğer aylarda yapılan 70 farz ibadet kadar fazladır. Beyhaki Şuabül İman 3314 ile sonuç. Ramazan ayı müminler için büyük bir fırsattır. İlk gününde oruca niyet etmek, sahur yapmak ve iftar vakitlerini değerlendirmek büyük sevap kazandırır. Bu ayda yapılan her ibadet kat kat fazla mükafat ile ödüllendirilir. Bu nedenle Ramazan ayını en iyi şekilde değerlendirmek, bolca dua etmek ve ibadetlerle süslemek gerekir. Allah bu mübarek ayda ibadetlerimizi kabul etsin ve bizleri affetsin. Bu hadis sahurun sadece bir yemek vakti olmadığını, aynı zamanda bereket ve manevi kazanç sağlayan bir zaman dilimi olduğunu vurgulamaktadır. Allah ve melekleri sahur yapanlara rahmet eder. Ahmet bin Hanbel Müsned 3367. Bu hadiste sahurun sadece fiziksel değil, manevi bir önemi olduğunu açıkça belirtmektedir. Allah'ın ve meleklerin rahmet ettiği bir vakitte uyanık olup ibadet etmek büyük bir kazançtır. İftarın fazileti. Ayrıca Ramazan'ın ilk günlerinde yapılan duaları kabul olunduğuna dair de rivayetler bulunmaktadır. Bu nedenle Ramazan'ın başlangıcını ibadetle değerlendirmek büyük önem taşır. Sahurun fazileti, sahur oruca başlamadan önce yapılan yemek olup hem fiziksel güç kazanmaya hem de manevi bereket kazanmaya vesiledir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahurun önemini şu şekilde açıklamıştır. Sahur yemeği yiyin çünkü sahurda bereket vardır. Buhari Savm 20 Müslim Sıyam 45.